Bilsemce ikili öğrenciler yeni yerler keşfetmek ve spor amaçlı hafta sonu macera gezisine çıktılar. Daha önce gitmedikleri kayalıklara gittiler. Yeni yerler keşfetmek harika bir duyguydu. Kayalıklar çok tehlikeliydi. Onlar da çok dikkatli bir şekilde yürümeye devam ettiler. Bu dikkat büyük bir keşfi ortaya çıkardı. Bu bir dinozor fosiliydi. Yetkililere haber verildi. Öğrenciler bunun Velociraptor olduğunu öğrenip yürümeye devam ettiler. Kayalarda gördükleri şekiller ilgilerini çekti. Portalın şifresi dedi biri gülerek. Ya gerçekse? Dedi başka bir öğrenci. Uzunca bir süre düşündükten sonra hep birlikte şekilleri çözmeye başladılar.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go.
Şaka değildi, portal açılmıştı. Gözlerine inanamamışlardı. Açılan portal onlar için yeni bir macera demekti.